1974 yılı Temmuz ayında Türkiye, garantörlükten doğan anayasal haklarını kullanacak, yaşanan vahşetlere sessiz kalmayacak ve bu noktada harekat yapacaktı. Ve o beklenen an. Yıllardır Kıbrıs Türk'üne kan kusturan, ızdırap veren Rumlara dur demenin zamanı gelmişti. Harekat hazırlıklarını hızlı bir şekilde tamamlayan Türk ordusu İskenderun'da konuşlu 39. Tümen, Ankara'da konuşlu 28. Tümen, Bolu ve Kayseri'deki 1. ve 2. Komando Tugaylarıyla Çakmak Özel Görev Grubu olmak üzere kara, deniz ve hava kuvvetlerinin müştereken katıldığı Mutlu Barış Harekatı olarak da adlandırılan Kıbrıs Barış Harekatı'na tam bir baskın şeklinde başladı. Taarruz başlangıcı zaman ve yer olarak çok iyi seçilmişti. Harp tarihinde bu harekatın tek ve birleşik bir ismi vardı. O da Yıldırım Harekatı. 20 Temmuz 1974, sabah saat 5:20. Türk Hava Kuvvetleri'nin düşman mevzilerine karşı yumuşatma harekatı başladı. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar, Beşparmak Dağları üzerinde önceden belirlenen Rum hedeflerini ateş altına aldı. Bu arada sualtı taarruz timleri kıyıdaki sualtı engellerini ve mayınları temizlemeye başladı. Mareşal Fevzi Çakmak muhribinden ateş desteği isteğinde bulunuldu. Muhribimizin usta topçuları sivil yerleşim yerlerine zarar vermeden kısa zamanda Yunan topçu bataryalarını susturmayı başardı. Bundan sonrası artık çıkarma birliklerine kalıyordu.
Kıyı başını tutmakla görevli iki taburluk deniz amfibi alayı, dünyanın en zor askeri harekatlarından birini gerçekleştirmek amacıyla bellerine kadar suyun içinde, silahları başlarının üzerinde Allah Allah nidalarıyla birlikte karaya doğru koşmaya başladılar.
Bu sırada Çakmak Özel Görev Grubu emrindeki inanç ve güven dolu Amfibi Deniz Piyade Alayı ile 50. Piyade Alayı Muharebe Grubu, Girne'nin batısındaki bugün adı Yavuz Çıkarma Plajı olan Piladini Plajı'na bir rüzgar gibi çıktılar. Amfibi Deniz Piyade Alayı plaj bölgesinin yakın emniyetini sağlamak ve kıyı başını tutmak için emsali görülmemiş bir çaba harcadı.
Şu anda Gönyeli Ovası'nda Kayseri Hava İndirme Tugayı'ndaki kahraman komandolarımızın adeta yağmur gibi paraşütle inmeye başladığı yerdeyiz. Paraşütçülerimizin sağından solundan mermiler yıldırım gibi geçiyordu.
Gönyeli Ovası'na paraşütle atlayan hava indirme tugayımız, Dikmen Digomo bölgesini ve Rum Boğazı'nı ele geçirmek üzere taarruza başlamıştı. Saatler 8'i gösterdiğinde Bolu Komando Tugayı, Kırnı Köyü'nün güneyine helikopterlerle hava hücum harekatı icra ederek inmiştir. Yerden açılan ateşten 10 helikopter yara alsa da Türk askerinin inmesini engelleyememişlerdir. Kırnı bölgesinde Komando Tugayımız duvar gibi dik dağ yamacına tırmanarak Saint Hilarion doğru yol istikametinde diğer taburuyla Beyaz Ev, Zeytinlik, Girne istikametinde taarruz ederek kıyı başıyla birleşmeye hazırlanıyordu. Bu sırada kahraman komandolarımızın 50 derece sıcakta intikal ederken düşündükleri tek şey soydaşlarımızdı.
Kırnı bölgesine indik, helikopterlerle intikal ettirildik. İnişimiz mütakip, harekat planına uygun olarak görevim olan Saint Hilarion bölgesine intikal ettim. Şu anda görmekte olduğunuz Ağırdağ bölgesinin sert yalçın kayaları arasından taburumun hareketiydi. Ve taburum bunu 5,5-6 saatlik zorlu bir yürüyüşten sonra çok yorgun olmasına rağmen başardı. Düşman tarafından çok iyi bilinen bir arazide, ormanlık, örtülü, kayalık bir arazide düşmanla tereddütsüz çatışmaya girdiler. Asırlar boyu devam edebileceğine beni her zaman inandırmış olan bir başarı gösterdiler. Ben şahsen Mehmetçiğimin kabiliyetinden gurur duyuyorum. Biz millet olarak gerçekten âlicenap bir milletiz. Büyük bir milletiz. Biz düşmanımızın dahi mert olmasını isteriz. Fakat karşımızdaki düşman maalesef burada öyle hunharca insan öldürmüştür ki bunları kendim gördüm ve arz ediyorum. Bunun bilinmesinde tarih önünde fayda var.
20-21 Temmuz günleri boyunca devam eden muharebelerde ele geçirilen kıyı başı genişletilmiş ve sahile çıkan birliklerle Gönyeli Ovası'na indirilen birlikler 22 Temmuz 1974 günü saat 12 itibariyle birleşerek Lefkoşa-Girne arasındaki Türk varlığı güvence altına alınmıştır.
Aslında savaş için değil, barış için, yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya giden Türk askerinin harekatını bütün dünya izlerken, Kıbrıs Türk'ünü katleden ve yapılanlara sessiz kalanlar şaşkınlık içerisindeydi. 2 gün süren harekat, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararına uyularak 22 Temmuz 1974'te saat 19'da durduruldu. Yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararıyla garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere bir araya gelerek Kıbrıs sorununun çözümü konusunda yeniden görüşmelere başladı. Ancak bu görüşmelerde de bir sonuç çıkmamış ve yine oyalama taktikleriyle Kıbrıs Türk'ü Rum çetelerinin insafına bırakılmak istenmişti. Dışişleri Bakanı Cenevre'den Ayşe tatile çıksın parolasıyla mesaj göndermiş ve 13 Ağustos'u 14 Ağustos'a bağlayan 1974 gecesi uluslararası kamuoyunun tüm baskılarına ve tehditlerine rağmen harekat planı yeni bir aşamaya geçmişti. Bunun üzerine Kıbrıs Barış Harekatı'nın ikinci kısmı hayata geçirildi. Mücahitlerle Mehmetçikler kahramanlık destanı yazarak Rumların kurduğu savunma hatlarını yararak ilerlemeye başladı. 14 Ağustos 1974'te başlayan ikinci Mutlu Barış Harekatı'nda 28. Tümenimiz İskele, Gazimağusa istikametinde 39. Tümenimiz Güzelyurt, Lefke istikametinde taarruzlarla kendilerine verilen nihai hedefleri başarıyla ele geçirmiştir.
Harekat sırasında bile Rumlar katliamlarına devam etmişlerdir. 14 Ağustos 1974 tarihinde Murat Ağa, Atlılar ve Sandallar köylerine giren Rum militanları köyde kadın, çocuk, bebek, yaşlı demeden ne kadar Türk varsa katledip işte arkamızda gördüğümüz bu çukurlara gömerek bir vahşete daha imza atmışlardır.
Yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun.
Yedi bıçak.
Murat Ağa Atlılar Sandallar'da bir soykırım yaşanmıştır. 14 Ağustos 1974 günü Rumlar ve Yunanlılar tarafından bir savaş suçu işlenmiştir. 126 çocuk ve kadını, bu üç küçük Türk köyünün tüm halkını hunharca katlettiler.
17 Temmuz'da çıktım ben annemizin evinden. 17 Temmuz'dan 14 Ağustos'a kadar hiçbir haber almadık.
Köye giren Rum askerleri, Rum milisleri tüm halkı topladı ve eli silah tutabilecek tüm erkekleri alıp esir kamplarına götürdü.
Harekat oldu, tamamlandı, bitti. 14 Ağustos'tan sonra köye geldim. Aman Allah'ım. Ne acı bir şey. Ne acı bir şey. Esir olduklarını zannettim. Bu kadarını beklemezdim. Bu kadar canavarca, bu kadar adice beklemezdim. Evimiz talan olmuş, kokmuş, leş olmuş.
Köye gittim. Fakat köyde kimse yok dedi bana. İnsanoğlunun böyle bir vahşet yapabileceği aklımın ucundan geçmezdi.
Kadın, çocuk, çoluk, yaşlı hepsini doldurdular otobüse ve bugün şehitliğin olduğu yerin daha kuzeyinde Katliam Çukuru diye bilinen yerde, orası Rumların çöpünü, pisliğini döktüğü bir çukurdu orası. Oraya götürdüler insanlarımızı. Hepsini indirdiler. Anında kurşuna dizdiler.
Genellikle erkek çocukların başları kesikti. Başları yoktu üzerlerinde. Kimi şehidimizin kolu yoktu, kimi şehidimizin bacağı yoktu. Çıktık sonra gazeteciler onları resimliyor ve bütün dünyaya geçiyordu. Fakat burada katledilenler, soykırıma maruz kalanlar Türk ve Müslümandı. Maalesef bütün dünya gözünü kapattı.
Hatta küçük çocuklar herhalde kaçmak istediler, korktular, koştular. Elleri bağlıydı tellerle birbirlerine çıktığında şeyler.
Tabii Rumlar Türk ordusunun önünden kaçarken yapmışlardı bu katliamı. Zamanları olsaydı o saklananlar da bulunup onlar da öldürülecekti. Onlar bu sayede hayatta kalabildiler.
Benim öğrencilerimin, çocuklarımın, yavrularımın elcikleri tellerine bağlı.
Şehit olan bu öğrencilerin, çocukların resimlerini sıralarının üzerine koyduk. Kendi el yazılarıyla defterleri, orijinal defterlerini masalarının üzerinde koyduk ve gelen ziyaretçilerin burada onları görmesini sağladık.
Ve ayrıyeten bütün şehitlerimizin resimleriyle donattık.
Birleşmiş Milletler'in en yüksek rütbeli subayı da orada. Gel dedim, gör. Ya, bu benim annem, bu benim kardeşim, bu benim nenem, büyük annem, bu benim ailem. Bak. Nedir bu dedim. Onu bile ağlattım orada. Ben böyle vahşet görmedim dedi. Ben böyle vahşet görmedim, tarih böyle vahşet yazmadı dedi. Bu bir travma. Bu olay kolay kolay unutulacak bir şey değil. Ben affetmiyorum. Yapanları affetmiyorum. Ben 24 yaşındaydım. Ben annemi görmedim. Ben anneme hasret gittim. Kokusu şuradadır.
14 Ağustos günü köylülerimiz Rumlar ve elebaşları da Enrico Melani'ydi. Bu EOKA'cıların bölge sorumlusuydu. Ve onun öncülüğünde, onun liderliğinde Türk mahallesine geldiler, evleri bastılar. Ve topladılar erkekleri. Bazıları saklıydı ve sonra bir arkadaş kurtuldu ve ondan duyuldu şu katledildi Taşkentliler. Ve bir Rum'u bulduk. Dedik sen görmüşsün dedik. Ben dedi gördüm dedi, gelin size anlatayım dedi. Bir kamyon dolusu dedi ceset geldi dedi. Ve gözümün önünde gördüm dedi, boşalttı dedi ha buraya dedi. Ve benim dedi uykularım kaçtı, aylarca uyku uyuyamadım dedi. İnsanlık nerede, şey nerede? Ailemden 15 kişi vardı. Abilerim, dayılarım, yeğenlerim, eniştelerim. Epey mücadeleden sonra şeyler bulundu, açıldı şeyler, gömü yerleri. 14 Ağustos 2014'te ilk şehitlerimizi teslim aldık.
Kıbrıs semalarındaki keder yerini artık bayram havası almıştı. Yıllarca esaret altında olan, zulüm gören Kıbrıs Türk'ü Mehmetçiği büyük bir coşkuyla ve sevinç gösterileriyle karşıladı. 16 Ağustos 1974 tarihinde tamamlanan Mutlu Barış Harekatı'yla Mehmetçik ve mücahitler büyük bir destan yazarak adada yıllardır özlemle beklenen barışı ve huzuru tesis etmiştir.
Biz kuzeyde Mehmetçiğin güvencesinde ilelebet dünya durduk sonra Allah bizi birbirimizden ayırmasın.
Türk askeri bu adaya ayak bastı. Bu adaya özgürlük geldi, barış geldi. 50 senedir bu adada kan akmadı. Türk askeri sayesindedir bunlar.
Biz önce varlığımızı devam ettirmemiz lazım. Varlığımızı devam ettirmemiz için de bu toprak parçasını korumamız lazım. Bunu koruyabilmek için de Türk askeri bu adada muhakkak olacak. Ne pahasına olursa olsun olacak.
Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri harekat süresince 498 evladını 786 mücahitle birlikte şehit vererek vatan topraklarına emanet etti. Şehitlerimiz bugün Boğazköy'de, Karaoğlanoğlu'nda, Lefkoşa'da, Girne'de, Gazimağusa'da, ziyaretçi akınına uğrayan şehitliklerimizde vazifelerini yerine getirmenin huzuru içinde omuz omuza yatmaktadırlar.
Mutlu Barış Harekatı boyunca Beşparmak Dağları'nda Mehmetçik'le omuz omuza savaşan kahraman mücahitlerin kurduğu Türk Mukavemet Teşkilatı lağvedilerek, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürülerek Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri ile birlikte barışın ve huzurun yıllardır korunmasına hizmet etmektedir. Her biri birer efsane olan kahramanlarımızın kanlarıyla sulanan Kıbrıs topraklarında bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırlarının çizildiği bir düzenlemeyle 13 Şubat 1975'te Rauf Denktaş'ın Federe Devlet ve Meclis Başkanı olduğu Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanına kadar geçen dönem, Kıbrıs Türkleri için devletin kökleşmesi ve demokratik yaşamın tesisi açısından önemli bir mücadele dönemi oldu.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Barış ortamında özgürce ve insanca yaşama koşullarına kavuşmasının ardından 15 Kasım 1983'te sonsuza dek yaşatacağına and içerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Rauf Denktaş'ın önderliğinde kuran Kıbrıs Türk'ü bugün Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri ve Güvenlik Kuvvetleri'nin tesis ettiği güvenli ortamda devletini yüceltmek için tüm gücüyle çalışmaya devam etmektedir.
Bütün gücünü ve inancını Kıbrıs Türk halkının kendisine duyduğu güvenden alan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri, adada barışın ve güvenliğin teminatı olmanın ve geçen 50 yılda Kıbrıs Türk halkıyla bütünleşmenin gururunu yaşamaktadır.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü, Kuzey Kıbrıs'ta sorumluluğuma verilmiş bölgeyi korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Günümüzde Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı geçen zaman içerisinde modern harp silah araç ve gereçleriyle donatılarak en yüksek muharebe kabiliyetine yükseltilmiş olup daima muharebeye hazır olmanın gururunu yaşamaktadır. Günümüzde Güzelyurt ve Mesarya ovaları Mehmetçiğin harpte canı pahasına özgürleştirdiği ve barışta döktüğü terle sulanmakta ve öz Türk yurdu olduğunu bir kez daha en derinde hissetmektedir. Kıbrıs'ın Türkiye'ye selam duran eli gibi cennet misali sahillerinin gerisinde uzanan Beşparmak Dağları da Kıbrıs Mücahidi ve Türk komandoları tarafından mesken tutulmuş ve geleceğe uzanan yolda Türk varlığının sarsılmaz bir kalesi haline gelmiştir.
Şanlı Zafer'in 50. yılı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. yaşında Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün olduğu gibi bundan sonra da bir ve beraber olarak barış ve huzur dolu yarınların teminatı olacaktır. Tarih boyunca sürdürdükleri emellerine devam etmek isteyenler hala var ise onlara da ilk günkü heyecanımızla ve sarsılmaz cesaretimizle diyoruz ki ordusuyla, milletiyle bir bütünüz biz. Vatan için göz kırpmadan can veririz biz. Tarihimde her sayfa zaferle dolu, barış için savaşan büyük Türküz biz.